Herkese merhabalar, ben Gülşah Kırbaş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, Gratis'ten neler aldım, indirimden neler aldım onları göstereceğim. beş altı seneden beri e, Gratis'te bir fiil alışveriş yapan bir müşterisi olarak ben ilk defa bu kadar e, Gratis'in indirime girdiğini gördüm. Ve çok <laughs> şoka girdim açıkçası, tesadüfen girmiştim. Ee, ama yüzde elli, yüzde altmış beş hatta yüzde yetmiş beş indirim olan ürünler vardı. Çok çok şaşırdım. Ve sizin de ihtiyacınız varsa hemen e, almanızı tavsiye ettiğim ürünler de var aralarında. E, bence bir bakmanızı tavsiye ederim. Çok çok indirimli ürünler. Dilerseniz hemen e, videoya başlayalım. Şöyle benim <laughs> şöyle yine bir koca poşet haliyle. E, büyük olan ürünleri şöyle masaya çıkartmıştım zaten göstermek için. E, şöyle ilk etapta e, bir kilo <laughs> şöyle BioBluss'ın bir şampuanı var. E, bendeki Pure Keratin olanı, olanı e, saçlarım kuru ve yıpranmış olduğu için özellikle kuru ve yıpranmış saçlar için olanını aldım yumuşatması açısından. Bunu influencer'ın, e, influencer'ların e, çok övdüğünü gördüm. E, merak ettiğim için aldım. Arkadaşım da sarımsaklı versiyonunu almış. E, o da çok çok memnunmuş kokusundan. E, bir deneyeceğim. Eğer e, beğenirsem tekrardan sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın videolarımı. Yine bir şampuan aldım. Bunun fiyatına inanamadım. on T L ya şu kocaman şey. Yani e, hem de kokusu çok güzel. Yani hani bir ara şey dedim, acaba tarihleri mi eski filan, hani bunları neden bu kadar indirimli satıyor burası? E, tarihlerine de baktım, bayağı bir hani var yani ileri tarihte. E, sanırım stoklarını, el, elindeki stokları e, tüketmeye çalışıyor gratis diye düşünüyorum. E, bu Elidor'un da silikonsuz versiyonuymuş. Eğer silikon içermeyen şampuan arayışı içerisindeyseniz buna bir bakabilirsiniz. Bendeki narlı versiyonu, kokusu da çok güzel. Bunun kokusunu çok beğendiğim için yine şu şekilde Elidor'un kırk sekiz saat kalıcı, yumuşak ve kalıcı koku e, vaat ettiği, e, gerçekten kokusu çok çok güzel e, bir saç kremini aldım. Bunu da on üç liraya düşmüştü. on üç liraya aldım. Yani bu da yüzde elli indirimdeydi. Daha sonra eşim kendine her zaman aldığı Revox Men şampuanını aldı. Bundan çok çok memnun eşim. Gerçekten bunun da bayan versiyonunu da kullanıyorum ben kendim için. Muazzam güzel. Yani hani nokta atış bir tane şampuan önerir misiniz deseniz kesinlikle ben Revox markasını tavsiye ediyorum. Yani hem erkek hem bayan versiyonları çok çok başarılı. E, eşim de evde iki tane olmasına rağmen bu üçüncü stoğu. E, sanki savaş çıkacak, kıtlık çıkacak. Bir sürü stok yaptık biz bunlardan. E, gerçekten bunun da fiyatı normalde altmış beş lira. Biz en en dip fiyatları hani otuz beş liraya falan aldık. Ve otuz beş liraya çok sevinmiştik. Bu yirmi yedi liraya düşmüştü. Hani bunu da görünce dayanamadı. Eşim de tekrardan aldı bir tane. Devamlı kullandığı ürün. Zaten eşim sabah akşam duş alan birisi. O yüzden memnun kaldığı da ürün olduğu için tekrardan stokladı.
Yine ihtiyaç dahilinde şöyle Benri'nin bir e, yuvarlak pamuğunu aldım. E, bu da beş T L'ye düşmüştü. Bu da normalde on liradan beş liraya düşmüştü. İndirim vardı. Benim zaten kullandığım e, bir pamuk. Kendimin evde zaten şu kadar falan çok az kalmıştı. Bu ihtiyaç dahilinde alınan bir ürün. Devamlı kullanıyorum. Çok çok memnunum. Ben çıkartacağım haşır haşır. Nivea'nın şöyle yüz temizleme misal e, gül suyu içeren, organik gül suyu içeren e, temizleme suyu bu. E, makyaj çıkarma suyu. E, ben bunu bazen tonik olarak da kullanıyorum bu tarz suları. Gerçi bu çift fazla olduğu için pek tonik olarak kullanmayı düşünmüyorum. Çift fazla çok fazla yağlı olduğu için suratımda tutmayı sevmiyorum. E, o yüzden e, bu da indirime girmişti. Aslında ben Garnier olanı gül suyu içeren mesela suyu almak için gitmiştim ama onu bulamayınca Nivea'nınki de indirimde görünce almak istedim. Bu da on iki liraya falan düşmüştü. Tam net hatırlayamıyorum ama ya on iki ya on üç, yani bundan yukarısı yoktu fiyatlar. Çok çok iyiydi. Gerçekten çok şaşırdığım için tekrar tekrar söylüyorum. Ee, yine Nivea'nın e, yeni çıkarmış olduğu, bu da çok şaşırtan bir ürün beni. Yani indirim konusunda altmış beş T L'den on üç liraya düşmüştü. Ee, shea yağlı pembe versiyonu, bendeki e, doğal Hindistan cevizi yağı içeren iki versiyonu vardı. Ben mavi olanını aldım. E, bunu temizleme yağı bu. E, elinize iki pompa alıyorsunuz. Yüzünüzdeki bütün makyajı siliyorsunuz. E, daha sonra suyla duruluyorsunuz. Üstüne yine temizleme jelinizi kullandığınız. E, su bazlı olursa daha iyi oluyor tabii. Hani kalıntılar kalmaması açısından. E, tekrar durulayıp cilt bakımı rutininize devam ediyorsunuz. Yani e, uygun fiyatlı yüz temizleme yağı arayışındaysanız kesinlikle buna bakın, indirim varken en azından. İndirim bitince belli ki altmış beş T L olacak. Çok çok şaşırdım yani. yüzde altmış beş, yüzde yetmiş beş var bir indirimde onda. Yine bayağı bir indirimde olan, sık sık indirime girmeyen şu vücut sütü besleyici e, Nivea'nın kremi. E, bunu çok çok severek kullanıyordum. E, Q on sıkılaştırıcı olanını kullandım ben, beyaz versiyonu. Bu sefer e, çok kuru, kuru, çok e, kuru ciltler için olanın versiyonunu aldım. E, bu da kırk sekiz saat boyunca yoğun nemlendirme vaat ediyor. E, bunlardan zaten çok çok memnunum. Bu da yirmi liraya falan düşmüştü. Bu da bayağı bir indirimdeydi. Gerçekten çok çok memnunum bundan da. Yine şöyle e, aslında arkadaşım için aldım. Şöyle e, yine şöyle arkadaşım için aldım. Arkadaşımın siparişi üzerine almıştım. E, onu almışken kendime de aldım. E, burun temizleme burun bantı, siyah nokta temizleme burun bantı Gratis'in şöyle siyah olanını. Tanesi bunların da beş buçuk liraydı. E, dedim arkadaşım çok övdü. Bir tane de ben kendime alayım.
Ee, daha sonra benim en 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 sevdiğim vücut <laughs> kesesi. Bunu alın aldırın. Yani ben bunu karantina döneminde keşfettim. yirmi dört liraya indirimli aldım diye sevindim ama e, geçen gratis'e gittiğimde sekiz buçuk liraydı. Şoka girdim sekiz buçuk lirayı görünce. Yani şöyle bu markanın şöyle şurada da banyo kesesi yazıyor. Özellikle buna bakın. E, yani bununla ilgili ilerleyen videolarımda e, size çok güzel detaylı açıklayıcı e, video çekeceğim. Detaylı bir video çekeceğim bununla alakalı. Yani bunu önden al- alırsanız yani beni gördüğünüz yerde öpersiniz. O kadar diyorum. Çok çok başarılı bir ürün. Hayatta asla vazgeçmeyeceğim favori ürünlerimden birisi. Bunu kısaca anlatayım. Duştan çıkmadan önce bütün banyonuzu yaptınız, duşunuzu yaptınız, çıkacaksınız artık. Çıkmadan önce e, bunu kuru şekilde, zaten vücudunuz ıslak, bacaklarınıza özellikle selülitlere, bacaklara, batıklara çok çok iyi geliyor. Bol bol bastıra bastıra, tabii ki de tahriş etmeden bastırabileceğiniz kadar, dayanabileceğiniz kadar bastıra bastıra kese yapıyorsunuz ve durulanıp çıkıyorsunuz. Ve bacaklarınıza inanamayacaksınız. O kadar yumuşak yapıyor. Kesinlikle tavsiye ederim. E, ben bunu o kadar çok beğendim ki eşim de kendine yüz, e, yüz kesesini almış. E, deneyelim. Ama kesinlikle bunu e, tavsiye ediyorum. Hem de fiyatı da çok çok indirimde. Sonra şöyle eşime ekstra bir Right aldım. Yani klasik erkeklerin <laughs> gece horultusunu kesmek için. Şöyle üç liraya düşmüştü Dove'un sabunları. Geçen de yine arkadaşımla böyle konuşurken ederken filan Dove'un sabunlarının güzel olduğunu söyledi. Ben de bu pembe versiyonun kokusunu çok beğendiğim için bunu aldım. Bu da üç liraydı. Ee, şöyle son artık ürünler kalmış elimde. E, artık önümüz kış olduğu için bol bol lip balmlara yöneldim tabii ki de. E, stoklama, e, stoklamak da istedim. Ben normalde Pot American'ını kullanıyorum. Onun da mentollü versiyonu, yeşil versiyonunu kullanıyorum. E, Blistex, <laughs> Blistex'ten de çok çok memnunum zaten. E, yine e, yedeklemek amaçlı şöyle bir tane aldım. Bu da on iki liraydı. Genelde fiyatları aynıydı lip balmların. Ee, en çok beğendiğim şöyle <laughs> lip Smeaker. Ee, bunlar çok güzeldi. Ee, bunların ben şey versiyonu kullandım. Kola ve Fantalı olanını kullandım. Şimdi otuz S P F içerdiği için bunu da e, bir denemek istedim. Yine Nivea'nın şöyle peelingli, e, dudak peelingi içeren e, bu peelingini denemek istedim. Bendeki kuşburnu çekirdeği yağı ve E vitaminli olanı. Şöyle bir de oje aldım. Tabii artık kış renkleri, kahverengi. Bendeki F C kırk dört Tropic Brown rengi. Flormar'ın şu şekilde yine göstereyim. Benim alışverişim bu şekildeydi. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Öpüyorum. Hoşçakalın.